Merhaba değerli izleyicilerim, Mart'ın on dördü devam ediyor. Burada çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Hatta dünün meydana gelen en önemli olay budur. İşin ilginç tarafı da şudur ki olay cephede değil, Batı Ukrayna'da meydana geldi. Ancak Ukrayna savaş cephesindeki durumla direkt bir ilgisi vardır. Sabahtan olayın meydana geldiğinde sonucunun ne olacağı belli değildi. Ancak birkaç saat sonra herkes şunu anladı ki Ukrayna Silahlı Kuvvetler de büyük bir faciayla karşılaştılar. İşte olayın ne olduğunu da size bir bir anlatalım. Erken sabah saatlerinde Ukrayna'nın Volyn bölgesinin bazı köylerinin sakinleri semalarda aynı anda birkaç Rus e, füzesinin uçtuğunu gördüler. Onlar Kalibr modelindeki seyir füzel, füzeleriydi. Ve onları görenler de Kiev'i hedef aldıklarını düşünüyorlardı. Ancak e, sadece birkaç dakika sonra e, o füzeler Lviv şehrinin yakınında bulunan Yavorov askeri üssünü vurdular. İki dakika içinde o askeri üssüne yedi e, seyir füze vurdu. Sonuç olarak da resmi verilere göre, Ukrayna'nın resmi verilerine göre otuz beş asker öldü ve yüz otuz dört asker yaralandı. Ve o insanların çoğunu da Ukrayna'ya son günlerde gelen yabancı kökenli paralı askerler oluşturdu. O yabancı paralı askerlerden iki ve üç bin kişilik bir lejyon oluşturarak onu Ruslarla savaşmak üzere cepheye atacaklardı Ukraynalılar. Ancak sonuç çok farklı oldu. Oraya gelen askerler gel, geldikten sadece birkaç saat sonra ya vuruldu ya yaralandı. Evet, bu da çok ilginçtir. O askerlerin çoğu o Yavorov askeri üssüne olaydan sadece birkaç saat öncesinde geldiler. Geldikten sonra da işte ulaştıklarını e, sosyal e, medyalarda paylaştılar. Akrabalarına, arkadaşlarına e, geldiklerini anlattılar. Dediler ki bakın buraya ulaştık, vardık, bir an önce organize olalım ve Rusya ile savaşa gidelim diye yazdılar. Ve sadece birkaç saat sonra büyük çoğunluğu Ya vuruldu ya yaralandı. Kurtulanlar da Polonya'ya kaçtı. Ve Polonya'dan yok biz artık hepimiz eve dönüyoruz, artık savaşmak istemiyoruz diye yazdılar. Ve o yabancı lejyonu oluşturmaya çalışan insanlar da o fikirden bir an, bir an önce vazgeçtiler. Ve o planın askıya alındığını bildirdiler. Nedenini açıklamadılar. Ancak nedeni çok basit ve çok nettir. O da, o da şudur ki o Yavorov askeri üssünde iki dakika içinde yedi Rus füzesiyle iki yüz kişi, iki yüz paralı asker vuruldu, yaralandı. Kurtulanlar da hızlı hızlı Polonya'ya kaçtılar. Dediler ki artık Ukrayna'ya savaşma, savaşmaya gitmeyecekler, vazgeçtiler. Ha, çünkü o kolay bir turistik bir gezi değil, gerçek ciddi bir savaştır. Ve o gerçek savaş için batılı insanlar, batılı gönüllüler, hatta paralı askerler hiç hazır değillerdi. Ve kafalarına gelen ilk gerçek darbe onların kimin olduklarını da çok iyi gösterdi. Burada da önemli bir olaya bakın, önemli bir detaya bakın. Ee, ki Ukrayna silah, silahlı kuvvetlerin e, askerleri aslında gayet cesur ve güzel bir şekilde savaşıyorlar. Sonuna kadar savaşıyorlar. Ee, bu da çok net bir şekilde gösteriyor ki Ukraynalılar aslında Avrupalı e, değiller ve Rusların ve Ukraynalıların aslında aynı medeniyete ait olduklarını gösteriyor. Aynı zihniyete e, sahip olduklarını gösteriyor. Ve bu birleşik medeniyeti Batı uzun zaman içinde bölmeye, yok etmeye çalışıyor. Bu konuyla ilgili söylemek istediğim bu kadar değerli izleyiciler.